Kupalar hazır mı?
Bu birinciye altın madalya kupaları.
Başkanım, Kupaları da verelim Sayın Başkanım.
Evet, buyur başkanım.
Teşekkür ederim. İkinci başkanıma verelim, Murat Başkanıma.
Başkanım. Evet, Süleyman Başkanım.
Beraber verecek, yok başkanımla. Beraber verecek başkanım.
Murat Başkanım, Ali Kemal Başkanım'la birlikte evet birinciye kupası takdim ediliyor. Şurayı bir açalım.
Evet.
Ve diyoruz ki
Değerli protokol üyelerimizi böyle alalım yan taraflara. Bir anı fotoğrafı alalım. Bir anı fotoğraf alalım Murat Başkanım.
biraz geriden arkadaşlar.
Açılalım biraz.
Biraz geriden.
Biraz açılalım lütfen. Evet.
Gel gel gel. Gel, gel.
Alkışlıyoruz bu güzel tabloyu. Pehlivanların başarılarının devamını diliyoruz.
Ve diyoruz ki Çanakkale haydos, güreşler bitti paydos. Her ne kadar suç insanı insafala, bütün belalar kazalar üzerinizde defola. Daima deplerimiz iki yüz T L'lik banknotlara da Koordinatörümüz Sayın Murat Karakoyun'un pehlivanı Süleyman Başar ikinci.
Evet. Ve bugün sekizincisi yapılan Burhaniye Kızıklı güreşlerimizin baş pehlivanı olan Balıkesir Büyükşehir Belediyesi Yağlı Güreş Düzenleyen Kentler Birliği Değerli Başkanım Sayın Ahmet Akın'ın pehlivanı, aynı zamanda Balıkesir Büyükşehir Belediyesi Yağlı Güreş Genel Koordinatörüm Sayın Murat Karakoyun Bey'in pehlivanı Ertuğrul Dağdeviren birinci olmuştur, alkışlıyoruz.
Baş pehlivanlarımızın madalyalarını takdim etmek.